Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya yayın organı Novaya Gazetesi, Genel Yayın Yönetmeni Dimitri Muratov'un imzası ile Rusya'nın başlattığı Ukrayna saldırısına ilişkin bir bildiri yayımladı. Gazetede yayınlanan bildiride, bundan böyle gazetenin hem Rusça hem Ukraynaca yayınlanacağı belirtilirken, kederle birlikte bir de utanç içindeyiz, denildi. Rusya yayın organı Novaya Gazetesi, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasını, keder ve utanç içindeyiz, başlıklı bildiri ile duyurdu. Putin'e muhalif Novaya Gazetesi'nin yayınladığı savaş karşıtı bildiride, bugün hepimiz erken saatlerde yazı işlerinde toplandık, keder içindeyiz, ülkemiz, Başkan Putin'in emriyle Ukrayna ile savaş başlattı ve bu savaşı durduracak hiç kimse yok, bundan dolayı, kederle birlikte bir de utanç içindeyiz, denildi. Gazetenin genel yayın yönetmeni Dimitri Muratov tarafından yayınlanan bildiri, şu ifadelerle devam etti: Başkomutan elindeki nükleer düğmeyi, pahalı bir arabanın anahtarlığı gibi çevirip duruyor, acaba bir sonraki adım nükleer bir salvo mu olacak? Doğrusu ben Vladimir Putin'in misilleme silahıyla ilgili sözlerini başka türlü yorumlayamıyorum. Novaya Gazeta'nın bu sayısını iki dilde basacağız, Ukraynaca ve Rusça. Çünkü biz ne Ukrayna'yı düşman, ne de Ukrayna dilini düşmanın dili olarak görüyoruz ve bu yaklaşımları hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz. Son olarak şunu belirtelim, gezegenimizdeki hayatı yalnızca küresel bir savaş karşıtı hareketi kurtarabilir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.